yirmi Şubat Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. IŞİD'den Avrupa'ya saldırı tehdidi geldi. Güvenlik güçleri alarmda. Ve Fransa spor müsabakalarında başörtüsünü yasaklıyor. İngiltere'de Müslüman karşıtı nefret suçları rekor kırdı. Fransa oturum iznini zorlaştırıyor, testleri Fransızlar bile geçemiyor. Berlin'de toplu taşımada kırk sekiz saatlik grev başladı. Almanya'da bomba malzemesi sipariş eden kardeşler gözaltına alındı. Almanya'da bahar kapıyı çaldı, havalar ısınıyor. Ayrıntılar için başlayalım. Terör örgütü IŞİD Avrupa'da yeni bir vahşet dalgası yaratmak için propagandasına hız verdi. Almanca yayın yapan yeni terör platformu Al-Saif Media, radikal takipçilerini araçlarıyla insanları ezmeye çağıran korkunç bir mesaj yayımladı. İnternette dolaşıma sokulan bir görsel, bir sürücünün gözünden kalabalık bir insan topluluğunu gösteriyor. Bakın ekrana verelim o görseli. Ve insanların başlarında hedef işaretleri var. Navigasyon ekranındaysa kan donduran bir emir var. Kesime doğru ilerle, ne bekliyorsun? Sokaklar hedeflerle dolu, onları ez ifadeleri yer alıyor. Terör uzmanları bu çağrının yalnız kurt saldırganları harekete geçirmeye yönelik olduğunu belirtiyor. Daha da korkunç olanı hedef alınan şehirlerin açıkça belirtilmesi. Berlin, Münih, Frankfurt, Viyana, Salzburg, Brüksel, Anvers yer alıyor. Yetkililer potansiyel saldırıları önlemek için acil güvenlik önlemleri alıyor. Ancak Almanya Polis Sendikası Başkan Yardımcısı Heiko Tegatz, güvenlik güçlerinin elinin kolunun bağlı olduğunu belirtiyor. Tegatz, sert sözlerle hükümeti eleştirdi. İnsan hayatı söz konusuyken veri gizliliği ikinci planda kalmalı dedi. Mevcut yasalar polisin suçları tespit etmesini engelliyor. Bu kabul edilemez ifadelerini kullandı. Polis yetkilileri terörle mücadelede daha fazla yetki talep ediyor. Fransa Senatosu spor müsabakalarında dini sembollerin yasaklanmasını öngören bir yasa tasarısını kabul etti. Yani başörtüsü kullanan kadınlar kapalı bir şekilde spor müsabakalarına katılamayacaklar. Tasarı amatör ve profesyonel tüm seviyelerde geçerli olacak. Yeni düzenlemeye göre kamu hizmeti yetkisi verilen spor federasyonları tarafından düzenlenen bölgesel ve ulusal müsabakalarda dini veya siyasi aidiyeti açıkça gösteren herhangi bir kıyafet veya sembolün kullanımı yasaklanıyor. Ayrıca belediyelere ait spor salonları ve sahaların ibadet amacıyla kullanılmasına da izin verilmeyecek. Yüzme havuzlarında ise kamu hizmeti tarafsızlığına aykırı olduğu düşünülen kıyafetler yasaklanacak. Sanırım bu da haşemayla havuza girmemek anlamına geliyor. Yasa tasarısı iki yüz on oyla kabul edilirken seksen bir senatör karşı çıktı. Sol partiler tasarının özellikle Müslüman kadınları hedef aldığını ve laiklik ilkesine zarar verdiğini savundu. Bazı solcular, senatörler, bazı solcu senatörler Hristiyan futbolcuların sahaya çıkarken haç işareti yapmasının sorun edilmediğini ancak Müslüman kadın sporcuların başörtüsü takmasının engellendiğini belirterek tasarıya tepki gösterdi. Tasarının yürürlüğe girmesi için şimdi Ulusal Meclis'in onayı bekleniyor. İngiltere'de Müslümanlara yönelik nefret suçları iki bin yirmi dört yılında rekor seviyeye ulaştı. Tenmama adlı sivil toplum kuruluşunun raporuna göre Müslümanlara yönelik saldırılar son iki yılda büyük artış gösterdi. iki bin yirmi üç yılına kıyasla nefret suçları yüzde yüz altmış beş arttı. iki bin yirmi dörtte toplam altı bin üç yüz on üç ihbar yapıldı. Bunların çoğu günlük yaşamda meydana geldi. Başörtüsü takan, sakallı olan veya peçe kullanan Müslümanlar daha fazla saldırıya maruz kaldı. Kadınlar hem Müslüman karşıtı hem de cinsiyetçi ve ırkçı saldırılara uğradı. Sosyal medyada da nefret söylemi yükseldi. Özellikle X, yani eski adıyla Twitter, Müslümanlara yönelik nefret paylaşımlarının en çok yapıldığı platform oldu. Fransa oturma izni ve vatandaşlık başvurularında yeni dil testleri getiriyor. Daha önce sadece vatandaşlık başvurusunda dil testi zorunluyken artık oturma izni almak isteyenler de belirli bir seviyede Fransızca bilmesi gerekecek. Bu seviyenin ortaokul düzeyine on bir on beş yaş seviyesine çıkarıldığı belirtiliyor. Yeni testlerin çok zor olduğu ve Fransız vatandaşlarının bile geçmekte zorlandığı iddia ediliyor. Bir araştırmada teste giren on Fransızdan beşi başarısız oldu. Uzmanlar bu şartların birçok göçmen için büyük bir engel oluşturacağını söylüyor. Yasa yürürlüğe girdiğinde yaklaşık altmış bin kişinin oturma izni alamayacağı tahmin ediliyor. Hükümet bu düzenlemelerin entegrasyonu teşvik ettiğini savunsa da göçmenler yoğun iş temposu nedeniyle Fransızca öğrenmeye vakit bulamadıklarını dile getiriyorlar ve altmış beş yaş üstü emekliler ve belirli ziyaretçiler bu zorunluluktan muaf tutulacak. Ve yasanın tam olarak ne zaman uygulanacağıysa henüz belli değil. Almanya'nın başkenti Berlin'de işverenle çalışanları temsil eden Verdi Sendikası arasında devam eden görüşmelerde uzlaşma sağlanamayınca toplu taşımada kırk sekiz saatlik grev başladı. Yani işverenle çalışanları temsil eden Verdi anlaşamamıştı ve şimdi bu grev başladı. Başkentte otobüs, metro ve tramvay seferleri iptal oldu. Bugün sabaha karşı saat üçte başlayan iş bırakma eylemi nedeniyle başkentte otobüs, metro ve tramvay seferleri iptal oldu. Grev yirmi iki Şubat Cumartesi günü yine sabaha karşı saat üçte sona erecek. Öte yandan Verdi Sendikası yirmi bir Şubat Cuma günü, yani yarın altı eyalette ulaşım durduracak. Baden-Württemberg, Bremen, Hessen, Niedersachsen, Kuzey Ren-Vestfalya ve Rheinland-Pfalz eyaletlerinde otobüs ve tramvay seferlerinde büyük aksaklıklar bekleniyor.
Almanya'nın Leverkusen kentinde bomba yapımında kullanılabilecek kimyasalların sipariş edilmesi üzerine polis harekete geçti. Olayla ilgili biri yirmi altı yaşında bir kadın ve diğeri yirmi bir yaşındaki bir erkek. Bunlar kardeş. İki Alman vatandaşı gözaltına alınıp sorgulandı. Yetkililerin verdiği bilgilere göre büyük miktarda magnezyum ve potasyum nitrat içeren sipariş Amazon üzerinden verilince sistem durumu yetkililere bildirdi. Kriminal daire Köln polisini uyararak operasyon başlatılmasını sağladı. Mahkeme kararıyla düzenlenen baskında şüphelilerin evi ve çevredeki binalar güvenlik önlemi alarak boşaltıldı ve sorgularının ardından serbest bırakılan kardeşler hakkında devlete karşı ağır şiddet eylemi hazırlama şüphesiyle soruşturma sürüyor. Yetkililer sipariş edilen kimyasalların hangi amaçla alındığını araştırmaya devam ediyor. Almanya'da havalar ısınıyor. İlkbahar kapıyı çaldı. Hafta sonu sıcaklıkların batı bölgelerde on dokuz dereceye kadar çıkması bekleniyor. Peki kış tamamen bitti mi? Cuma ve hafta sonu hava ısınacak. Almanya Meteoroloji Servisi'ne göre e, Niederrhein bölgesinde sıcaklık on dokuz dereceye kadar ulaşabilir. Ancak pazar günü doğuda yağmur ve bulutlu hava bekleniyor. Önümüzdeki hafta için kesin tahmin yapmak zor olsa da meteorologlar sıcaklıkların tekrar düşebileceğini belirtiyor. Havanın ısınmasıyla birlikte doğada da hareketlilik başladı. Almanya'yı terk eden binlerce turna kuşu geri dönmeye başladı. Baharın bir diğer habercisi olan kardelenler ve bazı erken açan çiçekler de görünmeye başlandı. Ancak sıcak havayla birlikte polen miktarında da artış bekleniyor. Özellikle fındık ve kızılağaç polenleri alerjisi olanlar için bu sorun yaratabilir. Evet, bu haberle Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.